Merhabalar, bugün sizlerle birlikte bu güzel fiyonklu saç bandı çalışmasını yapacağız. Bunu her yaşa uyarlayabilirsiniz. Ben kendi kızıma göre yapıyorum. dokuz on iki ay için bir yaşa göre yapacağım. Arkadaşlar siz de e, verdiğim tarife göre boyunu daha uzatıp ya da daha kısa tutup bebeğinizin ya da kız çocuğunuzun baş çevresine göre uyarlayabilirsiniz. Bu e, modelde ben pirinç örneğini kullandım. Görmüş olduğunuz gibi. Ve bebe ipi kullandım arkadaşlar. Gayet güzel bir çalışma oldu. Şimdi sizlerle birlikte bu e, saç bandının çalışmasına başlayalım. Arkadaşlar bu fiyonklu saç bandı çalışması için ben bu renkte güzel bir sarı renginde bebe ipi kullandım. Anti peelingli bir bebe ipi arkadaşlar. Gayet güzel, hoş bir dokusu var. Evet, şimdi saç bandımız için yirmi tane ilmeğimizi atıyoruz. yirmi ilmek attıktan sonra pirinç örneğini kurmaya başlayacağız. İlkini ters haroşa alarak alıyorum. Sonra bir düz örüyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Sıra sonuna kadar bu şekilde çıkıyorum arkadaşlar. Tekli pirinç yapıyoruz. Tekli pirinç örneğimizi daha önce videolarda anlatmıştım. Açıklamalardaki linke tıklayarak bu videolara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda çiftli pirinç örneğimi de videolarda anlattım. İsterseniz çiftli pirinç örneği olarak da yapabilirsiniz. Arka sıraya geçtim. İlkini boşalıyorum. Düz olarak ters, Düz, ters, düz, ters, düz, ters. Bu şekilde düzlerin üstüne ters, terslerin üstüne düz örerek yine sıramı çıkıyorum arkadaşlar. Ben elim biraz rahat olduğu için üç numara şiş kullandım ama siz üç buçuk numara şişle örebilirsiniz. Örneğimiz artık kendini göstermeye başladı. Bakın, gayet güzel kabartılarım ortaya çıktı. Minik minik kabartılar. Evet, bu şekilde arkadaşlar örerek, e, sıramız otuz bir santime denk gelecek şekilde bunu örelim. otuz bir santim ördükten sonra buluşalım arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi ben ördüm, bitirdim. E, otuz bir santimden biraz daha uzun ördüm arkadaşlar. Yaklaşık otuz beş santim falan ördüm. Siz de bebeğinizin baş çevresini ölçerek ayarlamasını yapabilirsiniz. İplerimizi de temizleyelim. Böyle içerisinden yürüterek iplerimi temizliyorum. Birkaç kez geçirmem yeterli olacaktır.
Bu tarafı da temizleyelim. Bir kere daha alayım ki çıkmasın. Evet arkadaşlar, bu bizim baş çevresine yapacağımız kısım. Daha sonra burayı dikeceğiz. Ama bundan önce yine burada yirmi tane ilmek atmıştık. O şekilde otuz beş santim ördüm. Şimdi tekrar yirmi tane ilmek atalım. Bu sefer on dokuz santim pirinç örneğinden, bunun aynısından örelim arkadaşlar. Bu da fiyongumuz için olacak. on dokuz santimi ördükten sonra tekrar buluşalım. on dokuz santimi ördük. Genişlikleri aynı, sadece boyları farklı. Şimdi bitirelim. Bu şekilde bitirme yapıyorum. Diğerini de aynı şekilde bitirdim. İlmeklerimi kapattıktan sonra fiyongu oluşturalım arkadaşlar birlikte. Evet, son ilmeğimi de kapattım.
Şu şekilde kesiyorum. Aslında uzun da kesebilirdik. Dikim için kullanabilirdik ipimizi. Ama kısa kestiysek de problem yok. Ben de şu an kısa kestim. İçine alıp ipimi yok ediyorum. Diğer taraftan da dikmek için bana yeterli gelmeyecek. Eğer ipiniz uzunsa onunla dikebilirsiniz ya da uzun bırakabilirsiniz. Ben şu an biraz acele ettim. Kısa kestim. Siz uzun kesin arkadaşlar. Tekrar dikmek için ip ayarlamak zorunda kalmazsınız. Evet, şimdi iğneme ipimi geçiriyorum. Daha önce sizlerle fiyonk çalışması yapmıştık. Aynı oradaki yöntemi kullanacağım dikerken. Şöyle iğneme ipimi geçirdim. İlk önce bu kısmı dikiyorum. Uçları şöyle birleştirme yapalım. Bakalım. Evet. Arka yüzden dikelim arkadaşlar. Kötü bir görüntü olmasın. Şöyle. Burası arka. Evet. Şuradan.
Şimdi uçlarımızı birleştiriyoruz. Karşı uçtan birleştirdim. Bir daha aynı yere giriyorum ki sağlam olsun. Sonra çevireceğiz zaten burayı. Bir buradan, bir buradan alıp sırayla bu şekilde buraya dikelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi diktim. Şimdi bu diktiğim yerden şöyle tam ortadan giriyorum arkadaşlar. Aralıklı giriyorum. Şu uç kısma da girelim. Tam ortadayım. Şimdi karşıya geçeceğim. Şöyle şuraya geçip buradan şöyle yine ilk uç kısımdan başlayalım. Şöyle aralıklı olarak tam ortadan aynı hizadan gitmeye özen gösterin. Bu şekilde aynı hizadan en sona kadar çıkıyorum. Şöyle büzeceğiz. Şimdi yine şu karşı uca batıyorum, tam karşısına. Şimdi yine arka tarafa geliyorum. Tam dikişimin olduğu yerden şu ortada buluşuyorum. Diğer ipimizle. Şöyle. Şimdi zarar vermeden yavaş yavaş fiyongumuzu bakın çekiyoruz arkadaşlar. Ortada bombe oluşuyor. Daha sonra ipimizi uzun bıraktık ki fiyongumuzu şöyle birkaç kez rahat dolayabilelim. Sıkabiliyorsanız biraz daha sıkalım. Ortası tam bombesi güzel olsun. Şöyle.
Evet. Şimdi oldu. Şöyle düzgün bir şekilde birkaç kez çeviriyorum. Burası arka kısmı, ön kısmı burası arkadaşlar. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz ortasını. Belli bir sayı yok. Ben bu kadar yeterli görüyorum. Şimdi şu alttan bir geçtim. Bir daha geçeceğim. Şurayı sabitleyeceğim. Şöyle bir kere de şuradan geçelim. Tam sağlam olsun. Şöyle dibinden. Evet. İpimi koparmıyorum. Bu ipimle fiyongumu banda monte edeceğim arkadaşlar. Fiyongumu şöyle kenara bırakıyorum. Şimdi saç bandımı burasını dikelim ve buluşalım. Arkayı diktik. Şimdi diğerine yaptığımız işlemi buna da yapacağız. Bu orta kısımdan şöyle diktiğim yerden aşağıya iniyorum. Hem bu şekilde dikişlerimiz de hiçbir şekilde fiyongun altında kalacağı için gözükmeyecek. Şöyle iniyorum aşağıya aralıklı olarak bir daha ve burayı büzüyorum arkadaşlar. Büzdükten sonra diğerine yaptığım işlemi burada da buna yapacağım. Şöyle bir kere geçirelim.
Kenarların düzgün olmasına dikkat edelim. Bir daha geçiriyorum ve arka kısımdan sabitliyorum. Bir kere dolamam yeterli. Siz isterseniz birkaç kere daha dolayabilirsiniz. Benim şu an ipim de ona çok fazla müsait değil. O yüzden bir kere dolayıp bırakacağım arkadaşlar. Şöyle şurada ipim yetmedi. Şu şekilde bir sabitleme yapalım. Ve ipimi içeriye alayım. Fazlasını keselim. Evet. Fazlayı kestik. Şimdi üstüne bu şekilde monte edeceğiz arkadaşlar. İpimi iğneme geçiriyorum. Şurayı keselim. İp ayrıldığı için biraz zor giriyor. Evet, şimdi şöyle tam buradan girişimizi yapıyoruz. Evet. Fiyongumuzu da şöyle düzeltelim. Çok tatlı gözükmeye başladı. Şuradan giriyorum ve şuradan batıyorum. Dış kısma hiç çıkmıyorum. Dikiş kısmı içeride gözüksün istiyorum. Buradan dikimim hiçbir şekilde belli olmasın. Şöyle giriyorum ve normal dikiş yapıyorum arkadaşlar.
Evet. Bu şekilde buraya sabitliyorum. Bir kere daha yaptık mı zaten yeterli gelir. Şöyle şuradan alalım. Şöyle. Evet, bu kadar yeterli ve bu şekilde sabitliyorum. İpimi de birkaç kez şöyle geçireyim ve keselim. Temizlemekle uğraşmayalım. İpimizi içinden geçirdik mi zaten yeterli gelecektir. Evet. Gayet güzel bir saç bandı çalışması oldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.